Şampiyon bir level ninja kardeşimiz bizi doğuruyor şu an üç K. Güzel de vuruyor ama bize gelmedi, elli yedi K. Seni de bir istirahate gönderelim kardeşim. yetmiş yedi level zihinsel kardeşimiz videoya çıkmak istedi. Selam olsun ona. Hatıra kalsın. altmış üç level okçu kardeşimiz ve şampiyon iki level ninja kardeşimiz. otuz üç K ile şampiyon kardeşimizi eledik. Bir de sana deneyelim abi, gel. kırk iki K ile bu kardeşimizi de eledik. doksan bir level zihinsel kardeşimizle bir V S deneyeceğiz. Bakalım. Bir de biz deneyelim. on sekiz K, on dört K, on K. Tebrikler kardeşim. altmış bir level zihinsel kardeşimizle V S atıyoruz. Güzel yedi. altı K böyle. üç K. Bir ruh. on altı K. Tebrikler kardeşim. Şampiyon beş level bir kardeşimizle V S atıyoruz. Evet. Bir de biz deneyelim şöyle. İkili bir şekilde. Tebrikler. Evet. Serbest açan bir şampiyon on bir kardeşimizi yakalamaya çalışıyoruz ve yakaladık sanırım. Bir güçlü. Bir de ruh vuruşu. İyi istirahatler kardeşim. Evet. yüz yirmi level bir ninja serbest almış bir arkadaşı darlıyor sanırım. Biz yardım edelim. Heh, zalim yapmaya çalışıyorum. Evet, altmış bir level bir kardeşimiz altmış beş kılıç savunması olduğunu söyledi bize. Test amaçlı bir bakalım biz kaç vuracağız altmış beş kılıç savunmasına. on üç K, on dört K. Kardeşim eline sağlık. Bakalım. Aranıyoruz şu an. Var mı böyle gönüllü istekli? Aha, Ninja kardeşimiz geliyor. doksan dokuz level Ninja kardeşimiz. kırk sekiz K. Sarıya gidelim. Kırmızıda pek hareket bulamadım. Bak. Bak bak görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şampiyon kardeşlerimiz. Ben altmış bir level şaman kardeşimiz. Evet, skill tutturamıyoruz kardeşimize. Bir kaykayla hareket halinde düz kesmeye çalışacağız. Hop, şiddetli on K, tebrikler. Şampiyon yedi level bir şaman kardeşimiz. dört K, altı K güzel vuruyor bu arada. yirmi dört K, tebrikler kardeşim. Hop, biri geldi, bir saniye. Kimmiş bu? altı K ile bir şampiyon kardeşimiz. Kesecek bu arada. otuz K, iyi uykular kardeşim. Ama sen akıllanmadın gibi. Ben de akıllanmam güzel kardeşim. Şöyle temizinden bir ruh tutturabilir miyiz? yirmi üç K. Okçu kardeşimiz bir uzaktan denedi. Hasarı güzel ama olmadı. Evet. Ninja kardeşimiz. Oo, helal olsun vallahi. Güzel skillimizden üç K mı yedi o? Yo. Ama öyle gözüktü. Tebrikler kardeşim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu aralar sadece biyolog vermeye girebiliyorum. Ama yakın bir zamanda sürekli videolar atmaya devam edeceğim. Her gün zaten shorts videomuz geliyor. Bu aralar işler yüzünden fazla ilgilenemiyorum. Biyolog verip çıkıyorum. Bir yarım saat falan duruyorumdur. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Herkese selamlar.